Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Kaş'tayız ve Kekova turuna katıldık. Tura katıldığımız acenta Dragoman ve iki kişi toplamda 360 TL verdik. Öğle yemeği ve transfer ücretiyle birlikte. İlk durağımız olan Akvaryum Koyu'na geldik şimdi. Burada biraz 40 dakikalık bir yüzme molamız var. Biz şimdi yüzmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, giriş yaptığımız koyun ismi Tersane. Tersane koyuna giriş yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, Tersane isminden de anlaşılacağı üzere gemi barınağı, gemi yapılan yer olarak kullanılmış Roma döneminde.
Akvaryum Koyun'dan sonraki durağımız olan Tersane Koyu'na geldik. Buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi Bizans kalıntılarının hala burada duruyor olması ve çok eski dönemden ait bir hamam varmış. Hamamın özelliği de belli bir kısmı hala suyun altında duruyor ama tabii biz gittiğimiz zaman pek fazla bir şey anlayamadık. Çünkü pek fazla bir şey kalmamış artık. Bir diğer önemli özellik ise Türkiye'deki sedir ağaçlarının %30'u bu alanda bulunuyormuş. Orman yangınlarının çıktığı dönemde bu alana yangın sıçramaması için çok fazla çaba sarf edilmiş ve herhangi bir hasar olmadan bu süreç atlatılmış. Bu 5 dakikalık olan mesafede de teknede çay ve eti puf ikramı oldu.
Şu anda Batıkşehir'deyiz. Batıkşehir'de kıyıya geçtik ve yavaş yavaş gidiyoruz. Rehberimiz şu anda şehir hakkındaki tarihi bilgileri bize veriyor.
Şimdi Dolicheste Antik Kenti'nin önünden geçtik.
Kalıntıların tarihini kahve molası vererek izliyoruz, dinliyoruz aynı zamanda.
7 kilometre 400 metre uzunluğundaki bu ada üzerinde bir tane bile yeni belli zamanlarında Rusyalar ve Yunanistanlar ve Ortodokslar ki o mezarlarda değerli eşyalar vardır ve ilk mezar yağmacıları Roma'nın kullandığı
Nasıl gidiyor Eda? Korsan mağarasının içine girdik. İçeride birçok yarasa falan vardı. İçerisinin görüntüsü muhteşem.
Gökkaya'ya geldik. Burada bir yemek molası olacak. Yemeğimizi yiyeceğiz ve 20-25 dakika kadar da bir yüzme molası var.
Aynen. Bu denizin özelliği de altının kum olduğundan dolayı dibi gözükmüyor.
Evet, diğer hepsinin dibi gözüküyordu. Burası bulanık gözükmüyor.
Evet, o yüzden Eda girmeye pek cesaret edemedi şu an.
Evet, ben girmeyeceğim şu an.
<laughs> Tur nasıl gidiyor da?
Tur güzel gidiyor. Birazcık korkuyorum, birazcık yapıyorum, biraz cesaret <laughs> ediyorum.
<laughs>
Biraz edemiyorum. Öyle gidiyor.
Yemeğimizi yedikten sonra Esmeralda koyuna geldik. Burada da tekrar bir yüzme molası verdik. Tur şu an bayağı keyifli geçiyor. Hani hem manzara olsun hem deniz olsun çok güzel. Yüzmeyi çok fazla bilmiyoruz. Eda da çok fazla tedirgin oluyor. Ben biraz daha cesaretli <laughs> davrandım. Ama şu an gayet iyi gidiyor.
Evet. Biraz cesaret edemiyorum ama olsun, yine de deniyorum.
Evet. Su hem çok temiz hem çok güzel. Sıcak yani. Gayet yüzülebilir seviyede. Tam şu kısımda güneşlenme alanı. Bu içerisini zaten göstermiştim. Yemek yeme kısmı vesaire. Burada ya üstten atlayabilirsiniz veya güneşlenebilirsiniz. Aynı şekilde bu teknenin ön tarafında da.
Şimdi Kaleköy'de bir saatlik bir mola verdik. Hava çok sıcak ama kaleye tırmanmaya çalışıyoruz. En tepeye doğru çıkıyoruz bakalım. Yürüyoruz şu an.
Yandı sırtım yandı. Müze giriş ücreti 17,5 TL ama biz müze kartla ücretsiz bir şekilde girdik.
Şu an kalenin içindeyiz. Yine yukarı doğru tırmanıyoruz. Manzara yavaş yavaş gözükmeye başladı. Hedefimiz şu Türk bayrağının olduğu yere çıkmak.
Kaleköy adını bu kaleden alıyor. Biz şu anda ilk kaleye çıkmayı tercih ettik. Bu köyün ünlü ürünleri kekik ve el yapımı dondurma. Onları da size göstereceğiz. Önce biz kaleyi merak ettiğimiz için hemen kaleye tırmanmaya başladık.
Evet ve şu manzaraya bir aşık olduk. Yani şu an daha tepeye tam çıkmadık. Yarısında böyleyse en tepede nasıldır bilmiyoruz.
Hadi çıkalım.
Birileri yine fotoğraf çekiliyor. Manzaraya bakın.
Kale bulduk mu affetmiyoruz.
<laughs> Şimdi geriye dönüş zamanı. Şu denizin rengine bakar mısınız ya?
Onunkileri de ben seçiyorum.
Sen mi karar verdin ona?
<laughs>
<laughs>
Evet, hepsini ben seçiyorum.
Çeşidini tadını Benim anladığım o.
Kendi istediklerim.
Benimkini o tadımlayacak o yüzden. <laughs>
<laughs>
Renkleri bayağı canlı duruyor ya.
Evet ya, çok güzel.
Çekirdekleri de bunun çiğnemeyeceksiniz, yutacaksınız direkt.
Teşekkür ederim.
Dondurma yerken yakaladım seni. <laughs>
Burada ev yapımı dondurma çok ünlüymüş. Biz de denemek istedik. 4 top dondurma aldık. Topu 7,5 liraymış. Buranın yerlisi olan bir tane amcadan aldık. Burada 50 tane hanenin olduğunu ve 150-200 kişinin yaşadığını söyledi.
Burası dondurma aldığımız amcanın eşinin doğup büyüdüğü yermiş. Şu an kendisi kafe olarak işletiyor burada. Gittiğimiz her yerden magnet alma geleneğimiz devam ediyor. Eda zar zor seçti bir tane. Aldık tabii.
Göstereyim. Üzerinde Kekova yazıyor.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
<laughs> Böyle sokakların aralarına kendi el yapımı ürünlerini koymuşlar. Evet, dondurma yedikten sonra bir diğer ünlü olan şey keki de aldık.
Evet. Tanesi 15 liraydı. Daha keki aldık.
Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Bakalım bundan sonraki durağımız geri dönüş mü yoksa başka bir yer var mı? Biz de bilmiyoruz. Sabahtan beri koy koy, köy köy geziyoruz vallahi. <laughs> Son yüzme molamızı verdik ama dalgadan dolayı yüzemiyoruz. Çok fazla rüzgar var. Buranın da adı Aşk Üçgeni'ymiş. Valla kıyıya gidemedik rüzgardan dolayı çünkü dalga bayağı alıp götürüyor. Buradan da geri Üçağız'a dönüp tekne turunu bitireceğiz.
En son ikram en sevdiğimmiş.
<laughs> Evet, bizim tekne turumuz bitti. Başlangıç noktasına geri döndük. Tüm teknelerin kalkış noktası burası oluyor. Üçağız'dan kalkan teknelerin. Şimdi 45 dakikalık shuttle servisimizle tekrar Kaş'ın merkezine doğru yolculuğumuz başlıyor. Kekova tekne turumuzu bitirdik. Halimizden de görüldüğü üzere bayağı yorgunuz. Şimdi tekne turu hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum size. Bir Kaş merkezden kalkıyor, bir de Üçağız'dan kalkıyor. Kaş merkezden kalkan tekne turları ortalama 4-5 saati sadece deniz üzerinde geçiriyor. Zamanınızdan çalmış oluyor aslında. Biz de bu yüzden 45 dakika uzaklıktaki Üçağız'a gidip en azından 2 saat kazandık ve denize daha fazla zaman geçirdik. Daha fazla koya gitme fırsatımız oldu. İyi ki de bu şekilde yapmışız ama zamanımız olsaydı bir de Kaş'tan kalkan tekne turuna katılmak isterdik. En azından ikisi arasındaki farkı da deneyip görmek isterdik.
Ben turdan bayağı memnun kaldım. Sen?
Ben de yemekleri ve ikramları çok lezzetli ve güzeldi.
Evet, biz sadece öğle yemeği dahil olarak düşündük ama aralarda işte çay ikramı olsun, karpuz ikramı olsun vesaire. Yani küçük ama bunlar gerçekten güzel ayrıntılar. Tur acentasından da gayet memnun kaldık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.